Evet, panik atak geçirdiğimizi anlamak aslında çok kolay değil. Yani bazen hekim arkadaşlarımız bile panik atak geçirerek acile gidebiliyorlar. Çünkü belirtiler inanılmaz derecede işte bir kalp krizine ya da nefes alamamayla gelen akciğerle ilgili solunum problemlerine benzer ortaya çıkıyor. Panik atak geçirdiğimizi ilk kez geçiriyorsak bunu anlayabilmemiz çok kolay değil. Ancak o esnada bir acile başvuruyla yapılan tetkiklerde kalbimizle, akciğerlerimizle, beynimizle ilgili bir problem olmadığı tespit edildikten sonra ve size stresli olduğunuz bir anda bu belirtiler geliyorsa o zaman ve tekrar ederse o zaman evet bu bir panik atak olabilir. Bunun için psikiyatristten yardım almamız gerekebilir diye düşünebilirsiniz.